İlaçla tedavi edilebilen bir mantar enfeksiyonu geçirme ihtimaliniz var demektir. B K D Z Ayak mantarı, ayak kokusu çözümleri. Genellikle ayak kokusunu gidermek için gereken tek şey, fazla ayak terini, bakterileri ve kuru cildi ortadan kaldırmaktır. En azından kokmuş ayakları iyileştirmek için yapmanız gerekenler: yıkama. Ter ve bakterilerden kurtulmak için her gün ayaklarınızı gerçekten yıkadığınızdan emin olun. Ve siz duştayken sadece durulama olarak değil, kokuyu gidermek için her iki ayağı tercihen antibakteriyel sabunlu yıkayın. Pul pul dökülme. Ayak bakım rutininize pul pul dökülme, kir ve kuru cilt bakterilerinin sürekli uzak durmasını sağlar. Ayaklarınızı cidden pürüzsüz ve kokusuz tutmak için bir pomza taşı, ev yapımı bir ayak peelingini haftada birkaç